Annelerimizin yüzünde bir tebessüm oluşturabilmek adına bu çalışmamızı yaptık. Bu vesileyle bütün annelerimize hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum.
Billboardları gördüğümüzde annelerimiz aklımıza geldi. Annelerimiz bize nasıl davranıyorsa biz de yavrularımıza öyle davrandık. Ve anne olmadan anlayamıyorsunuz anneliğin kıymetini. Billboardları gördüğümüzde çocuklarımıza yaptığımız davranışlarımız gözümüzün önüne gelip gülümsememiz oluşmuştur.
Annelerimizin en çok kullanılan ses ortalığı dağıtma. O yüzden annelerimize değer vermeliyiz ve annelerimizi üzmemeliyiz, of dememeliyiz. Şimdi başkanımızın buraya astırdığı afişler bana annemi hatırlattı.
Bu afişteki yazılar bana annemi hatırlattı. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.